Merhaba, bugün size gala beyaz zambakları anlatmak istiyorum. Muhteşem bir bitki, çok güzel bir çiçeği var, çok güzel kokuyor. Böyle el kadar harikulade, yaprakları da muhteşem üstelik. Ee, bir Afrika bitkisi, yetiştirilmesi de üstelik oldukça kolay ama bir takım püf noktaları var. Onları bilirsek o zaman çok kolay bir şekilde, üstelik de her mevsim yetiştirebileceğimiz bir bitki, soğanlı bir bitki. Soğanlarını eğer bir sonraki sezona saklarsak yine bir sonraki sezon beyaz zambakları açtırabiliriz. Şimdi bu bir Afrika bitkisi öncelikle ve Afrika'nın iki değişik bölgesinde evrimleşerek bugüne gelmiş. Yani bu çok önemli olduğu için zaten anlatıyorum. Şimdi bir beyaz zambaklar işte Afrika'nın e, kurak ve çok sıcak bölgelerinde yetişmişler. Diğer bir zambaklar da yine aynı çeşit, yine aynı şekilde beyaz zambaklar Afrika'nın e, çamurlu suların içinde böyle aynı e, Nilüfer gibi o tarz bir yerde yetişerek evrimleşmişler ve bugüne gelmişler. Şimdi bugün iki değişik zambak türü var dünyada. Bir tanesi işte bu gelin çiçeği dediğimiz, gelinlerin ellerinde e, tuttukları harikulade bu beyaz zambaklar. Bir de melez e, dedik, dediğimiz Hollanda'nın özellikle yetiştirdiği işte kırmızı, pembe, o şeftali renginde olan melez türleri. Bu iki tür birbirinden farklı. Şimdi ben bugün bu beyaz zambakları özellikle anlatmak istiyorum. Aslında iki tür de birbirine benziyor. Sadece o tür, yani melez türü birazcık daha farklı, özellikle de soğuğa karşı daha dayanıklı. Şimdi bu beyaz zambaklar aslında bir bahçe bitkisi. Yani evin içinde orijinal olarak yetişmiyor, dışarıda yetişiyor. Fakat evin içine de çok güzel uyum sağlamış. Evin içinde de gayet rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Ki ben de e, bunu saksıda yetiştirmeyi tercih ediyorum. Bahçeye ekmeyeceğim. Ekmeyi de zaten tercih etmiyorum genel olarak. Şimdi öncelikle her tür saksıda e, yetiştirebilirsiniz zambağı. Tabii ki bir Afrika bitkisini elinizi sürdüğünüzde o buz gibi olan seramik saksılarda yetiştirmemenizi tavsiye ederim. Çünkü Afrika'dan gelen bir bitkinin köklerinin soğuğu sevme ihtimali yok. O yüzden plastik saksılar olabilir, toprak saksı olabilir ya da her tür, her çeşit saksı olabilir. Yalnız saksının boyutu önemli. Şimdi bu bitki büyük bir bitki. Öyle küçücük saksılara koyamazsınız. Bunun için özel bir saksı almanız gerekiyor. Şimdi bir kere ağzı geniş bir saksı olacak. Çünkü zambaklar sürekli yeni yapraklar vererek genişliyorlar. O yüzden ağzı geniş bir saksı ve de uzun bir saksı.
Eğer daha en başında kısa, geniş saksılara dikerseniz bitkiniz dengede durmaz. O yüzden saksının boyutu da kendisi de çok çok önemli. Az sonra göstereceğim. E, kalanşolarım için e, daha önce bahsettiğim bir videomda kalanşolarımı göstermiştim. Gerçekten saksı e, bitkinin gelişmesinde çok çok önemli bir rol oynuyor. O yüzden e, zambaklar için de size büyük, geniş ve uzun bir saksıyı öneriyorum. Ben plastik bir saksı kullandım. Altında bol drenaj deliğinin olması gerekiyor. Drenaj deliği olmayan bir saksıyı hiç satın almayın. Şimdi toprak, evet, e, toprak normal humuslu bir toprak kullanmanız gerekiyor. Ve bunu öyle dışarıdan aldığınız, işte ormanda bulduğunuz ya da evde kalan toprakları kesinlikle kullanmayın. En azından ilk başlangıçta kesinlikle kullanmayın. Humuslu bir toprak satın alın. Şimdi humuslu toprak, hemen onu da söylemek istiyorum. Humuslu toprak sürekli duydu, duyulan bir şey ama e, hemen hemen herkesin pek bilmediği bir şey. Yani bana da bir video, bir mesajda ben de pek bilinmediğini fark ettim. Şimdi humuslu toprak demek, çiçek içinde çiçek ve hayvan artıkları olan toprak demek. Yani gerçek toprak demek. Şimdi bugün aslında hep problemimiz gerçek toprağa ulaşamadığımız için çiçekleri yetiştiremiyoruz. Halbuki gerçek toprak işte bütün hayvan artıkları, insana, tabii insanların da ölüleri, bitki artıkları, bunların hepsinin karıştığı, işte bunların hepsinin yoğrulduğu, üzerinden yıllar geçtiği bir toprak esasında. Gerçek organik toprak bu. Yine e, humuslu bir toprak satın alın ve içine de e, gübre olarak kemik gübresi koyun. Çünkü e, zambaklarda özellikle kemik gübresi kullanıyoruz. E, bu tarz, yani böyle şahane bitkilere ev yapımı gübreler, öyle bilinmedik e, testler yapmaya kesinlikle kalkışmayın. Hem güzel bir toprak gerekiyor, hem iyi ve büyük bir saksı gerekiyor, hem de ciddi bir gübre gerekiyor. E, kimyasal gübreleri de satın almamanızı öneriyorum. Gerçek kemik gübresi satan yerler var. Kemik gübresi. E, hatta kemik gübresiyle canlı hayvan gübresini karıştırıp öyle dikebilirsiniz. Sonuç çok çok güzel olacaktır. Şimdi e, ışık elbette ki e, çok çok önemli. Şimdi Google'a baktığınız zaman birçok yerde az ışık diyor. E, yani tabii bu yaşadığınız şey, bir kere zambaklar için az ışık diye bir şey söz konusu kesinlikle değil. Yani bu evin içinde yetiştirebilirsiniz ama bunu öyle gölge bir yere koyup yetiştiremezsiniz. Bu çiçeğin açması için mutlaka güneş ışığına ya da bol ve parlak ışıklara ihtiyaç vardır. Yani eğer çok sıcak, mesela Antalya'da yaşıyorsanız bunu tabii ki güneşin altına, işte öğle sıcağının altına koyarsanız elbette ki yaprakları da çiçekleri de solacaktır. Ama daha serin bölgelerde yaşıyorsanız güneşte en az en azından sabah güneşinde bu bitkiyi bırakmak gerekiyor. Yani Bu bitki gölgede yaşayan bir bitki değil ama dediğim gibi çok aşırı sıcak bölgelerde yaşıyorsanız elbette ki yarım günlük güneş yeterlidir. Ama daha serin bölgelerde yaşıyorsanız daha fazla güneş gerekiyor. Eğer bitkinizi, e, içeride yetiştiriyorsanız mutlaka camları açıp işte en azından sabah güneşinin vurduğu, e, camların kenarlarına bu bitkinizi götürüp oradan güneş almasını sağlamanız gerekiyor. Çünkü sadece bol ve parlak ışık da böyle bir çiçeğin açması için yeterli değil. Mutlaka bu yaprakların güneş ışığına ihtiyacı var ve direkt güneş ışığına ihtiyacı var. Yani camdan kırılan ışığa değil, gerçek güneş ışığına ihtiyacı var. O yüzden bu bitkinin, e, güneş alması şart. E, kışın elbette ki, e, işler birazcık daha zorlaşabilir ama bu bitki aslında kışa da birazcık dayanıklı hale getirilmiş bir bitki. Yani gerçekte Afrika bitkisi ama birazcık bu işte klonlanmış, genetiğiyle oynanmış. O yüzden, e, kış geldiğinde yapraklarını döküyor, işte çiçeklerini döküyor fakat, e, içindeki soğanlarını, e, kış için saklıyor. Onu ayrı bir videoda anlatacağım kış bakımını. Oldukça detaylı bir bakım gerekiyor çünkü kışın. Ama genel olarak, e, yaz geldiğinde bol güneş, işte bol, e, güneş ışığı, evin içindeyse dediğim gibi güneşli pencerelerde özellikle birkaç saat temiz hava bu bitki için olmazsa olmaz. Yani evin karanlık köşesinde bunu bırakırsanız bir süre sonra mutlaka solacaktır. Şimdi bu tarz bitkiler için, e, su çok çok önemli. E, elbette ki soğanlı bitkileri fazla sulamamak gerekiyor. Ama fazla sulamamak şöyle, şurada da bir yanlış anlaşılma var sanırım. Şimdi fazla sulamamak demek şu, s-, ha, fark etmez yani herhangi bütün salon bitkiler için geçerli. İşte elinizi alıp, e, ne bileyim işte sürahi ya da hortumu elinize alıp böyle dakikalarca sulayamazsınız salon bitkilerini. Salon bitkileri asla böyle sulanmaz. Ağaçlar böyle sulanır. O yüzden bu bitkiyi de mesela hortumla, e, spreyleme usulü her gün ama böyle bir on beş saniye, yirmi saniye ama her gün bütün çiçekler ve kışın da bu şekilde. Kışın da böyle hafifçe, e, spreyleyerek toprağını, e, spreyleyerek, fısfıslayarak toprağını sulayabilirsiniz kışın da ve her gün ama çok az. Mesela işte dört beş fıs fıs toprağına. Ama haftada bir, iki haftada bir daha güzel işte sürahiyle sulamak ama diğer günler böyle hafif bir fıs fıs. Yine, e, yazın tabii ki çok daha fazla sulamak gerekiyor havalar sıcak olunca. E, aynı şeyi yine yapabilirsiniz. Yine bu çiçeğin yapraklarına fıs fıs yapmanız gerekiyor. Yaz ve kış eğer evin içinde yetiştiriyorsanız. Çünkü yapraklar ne kadar büyükse tozları o kadar çabuk tutuyor. E, tozları tutan bütün bitkilerin yapraklarını da sürekli olarak, daimi olarak temizlemeniz gerekiyor. E, özellikle de böyle işte Değişik bitkileri. Bunlar işte başka ülkelere gittiklerinde, orijinal olarak D N A'ları farklı olan bitkiler başka ülkelere gittiklerinde çok ortama uyum sağlayamıyorlar hemen ve bütün hastalıkları kendilerine çekiyorlar. İşte o yüzden fıs fıs yapmak ve her gün yapamıyorsanız da gün aşırı yapmanız oldukça önemli. Ne kadar çok fıs fıs yaparsanız hem bitkiniz o kadar susuz kalmaz, hem o kadar temiz olur, hem de hastalıklardan korunur. Tabii ki yazın daha fazla sulamanız gerekiyor. Ee, bazı günler böyle bir tencerenin içine su koyup onun içine de oturtabilirsiniz. Şimdi iki ayrı yöntem var. Şimdi bir tanesi tencerenin içine, derin bir tencerenin içine su koyup oturtma yöntemi. Ben şimdi onu, onu ikisini de yapıyorum çünkü ben. Bakın saksı oldukça büyük çünkü. Şimdi <clears throat> bunu yapıyorum. Bunun, bunun sebebi altındaki köklerin de suyu güzelce çekmesi. Yine üstten de sulamak gerekiyor. Çünkü saksı büyük, içindeki toprak miktarı da çok fazla. Ee, üstten suladığınız zaman birçok zaman su tamamen aşağıya inmiyor. Alttaki kökler e, yavaş yavaş zamanın içinde kurumaya başlıyor. O yüzden e, böyle büyük saksılara hem alttan hem de üstten sulama yapmak gerekiyor ki iki tarafta eşit olarak e, sulanabilsin. Gala da bütün tropikal bitkiler gibi bir miktar zehirli. E, öyle yapraklarına dokunabileceğiniz, e, çok yakınına gidip koklayabileceğiniz bir bitki değil. E, o ortasından çıkan o sarı tohumlar zehirli. Tabii bazı bitkilerin ne kadar zehirli olduğunu deneme fırsatımız yok. Sadece zehirli olduğunu biliyoruz. E, elbette ki o tohumları yememek gerekiyor. E, çocuklardan bu tarz bitkileri biraz uzakta tutmak gerekiyor. Bilmeden elleyebilirler. İşte sonra ellerini ağızlarına götürüp o tohumları ağızlarına alabilirler. O yüzden e, bu tarz bitkileri çocuklardan uzak tutmakta fayda var. Yine dediğim gibi e, o yapraklarını yemeklerde kullanmamak gerekiyor. Bazı arkadaşlar mesaj atıp bunu soruyorlar. Özellikle tropikal bitkileri e, ya da salon bitkilerinin yapraklarını keserek salatalarda kullanamayız. E, bu böyle bir şey yapmayın. E, eğer bu tarz şeyler yaparsanız zehirlenebilirsiniz. E, özellikle bu konuda dikkatli olmanızı size <laughs> öneriyorum. Galaya ait şöyle bir genel olarak video yapmak istemiştim. Daha sonra çok böyle detaylı olarak hastalıklarını, işte kış bakımını anlatacağım. Ama şimdilik genel olarak eğer evinizde bir galanız varsa e, sanırım bu bilgiler şu an için e, yeterli olabilir e, normal bir yaşam sürmesi için. E, harikulade bir bitki, mutlaka almanızı tavsiye ederim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.